Öncelikle herkese selam arkadaşlar. Ee, ben Umutcan. <coughs> Arkadaşlar e, öncelikle Python derslerimizin ikincisine hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar e, size yeni Python editörüm, yeni kullandığım Python editöründen bahsedeyim ve önereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, ismi PyCharm. E, JetBrains'ı bir yerden duymuşsunuzdur veya duymamışsınızdır. E, Birçok programlama dilinin arkadaşlar e, I D E'sini yapıyor ve gerçekten güzel yapıyor adamlar. Benim kullandığım arkadaşlar PyCharm kolay kullanışlı arkadaşlar. E, hızlı, e, güzel, tabi bana göre hızlı değil ama şey. E, arkadaşlar tabi Python e, da kullanabilirsiniz e, Idle. Ama arkadaşlar ben e, bundan sonra PyCharm kullanacağım. Buradan arkadaşlar profesyonelini indirebilirsiniz veya e, buradan arkadaşlar normalini, bedavasını indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi free. Bedavasını indirip ben kullandım arkadaşlar. Siz de bedavasını indirip kullanabilirsiniz. Böyle. Şimdi arkadaşlar programı açtım. Bir proje oluşturup içine main nokta P Y isminde bir e, proje oluşturdum. Ve arkadaşlar e, artık geldik kodlama yerine. Bugün neler öğreneceğiz? İlk önce arkadaşlar e, U T F sekiz sorunun nasıl çözüleceğini, matematiksel ifadeleri, e, integer string'i arkadaşlar integer'e çevirmeyi ve e, yüzde S işlemlerini göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar bir print yazayım ben. Buraya da merhaba ar arkadaşlar yazayım. Ve arkadaşlar bunu ben bir çalıştırayım. Merhaba arkadaşlar bastı. Ama arkadaşlar normalde basmıyordu bunu çünkü ben U T F sekiz, U T F sekizi ayarladım sonra. Eğer I D'nizde böyle bir sorun varsa arkadaşlar şununla çözeceksiniz. Bir boşluk bıraktım arkadaşlar. U T F sekizi import edeceğiz kısaca. Slash işareti arkadaşlar, hashtag işareti. Tire, yıldız tire. Boşluk atıyoruz arkadaşlar, coding diyoruz. Ve bunu arkadaşlar U T F sekiz yani Türkçe karakterlerin e, olması için, Türkçe karakterlerin sayfamızda geçerlilik kazanması için bunu kullanıyoruz. Arkadaşlar ben siz gelmeden bunu dahil ettim sayfaya. <clears throat> Onun için böyle ben de çok önceden dahil etmiştim. Sonra arkadaşlar aynı işlemi böyle yazarak bitiriyoruz. Ve C T R L S'ye bastığımızda arkadaşlar artık e, bunu kullanabiliyoruz. <coughs> Hatta çalıştıralım. Hata var mı? Evet, yok. <coughs> Bu kalsın arkadaşlar. Şimdi matematiksel ifadeler. Bir önceki derste arkadaşlar bölmeyi göstermiştim size. E, print'i işte bölme falan. Ama arkadaşlar e, tabii kısa bir şekilde göstermiştim. Şimdi biraz onunla takılalım arkadaşlar. Biraz e, ona size göstereyim onu. Arkadaşlar matematiksel ifadeler gerçekten kolay kullanımı. Hani ben buraya beş artı beş yazsam bile e, ben bunu arkadaşlar buradan çalıştırabileceğim. Hemen run main diyeyim.
Niye? Abicim. Neyse. Şimdi arkadaşlar beş artı beş yazdım. Ve bunu hemen şuradan run edeyim. Onu yazdı arkadaşlar, bize bastı. Bunda herhalde bir sorun mu var, onu anlamadım ben. on beş eksi on. Yani arkadaşlar eğer idle kullanıyorsanız şöyle on eksi on yazarsanız e, şey olur. E, ya da üç nokta üçte bu özellik kaybolmuş da olabilir arkadaşlar. Ben iki nokta ikiyi asla yani kullanmadım. Ama arkadaşlar benim aldığım kitap iki nokta yedi üzerine yazılı bir kitap. Yani ben bunu arkadaşlar internetten tabi al ya baktığım birkaç P D F seti var. E, kitapla öğrendim arkadaşlar. Onun için hani bunda öyle bir şey vardı. Ama neden böyle oldu? Neyse, üç nokta üçte yokmuş arkadaşlar, onu öğrendik. Şimdi arkadaşlar matematiksel ifadeleri print'in içine yazdırabiliyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar bakın, matematiksel ifadelerin kullanımı var mı? Var. Ee, matematiksel ifadeler bayağı kullanılıyor. Ee, şimdi arkadaşlar bakın, eğer iki nokta yedi kullanıyorsanız hemen size bir örnek göstereyim. Eğer arkadaşlar iki nokta yedi kullanıyorsanız bu beş artı beş sizde e, toplama olarak yani on olarak gösterecektir. Ama biz arkadaşlar üç nokta üç kullanıyorsak gördüğünüz şu beş nokta beş ifadesini yazacaktır. Yani arkadaşlar bu da bir farktır. Hani bizim buraya yazdığımız. Mesela ben bunu on bölü iki yazarsam da buraya on bölü iki yazacak. Ee, hani beş yazmayacak arkadaşlar. Ancak bunu beş olarak şöyle yazdırabiliriz. Ee, şu şekilde yazdırabiliriz buraya. Gördüğünüz gibi beş nokta sıfır double'lı bir değişken. Şimdi arkadaşlar gelelim ikinci konumuza. Burada arkadaşlar matematiksel ifadelerde e, artı, eksi, çarpma, bölme gibi işlemlerin hepsini destekliyor. Print'in içine yazmanız arkadaşlar ve tırnakların arasına yazmadığınız sürece bu işlemler her zaman gerçekleşebilir. Şimdi ben e, x isminde bir değişken oluşturdum ve buna on dedim. Yani beş diyeyim. Boşluk attım arkadaşlar. E, bir de y dedim. Eşittir arkadaşlar. Buraya beş dedim. Şimdi arkadaşlar print yazalım. İçine a artı ay pardon x artı y diyelim. Ve bunu arkadaşlar runlayalım. Bir hata alacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir hata. Bize buradan diyor ki integer string olarak yazılamaz. Hani integer'ı string'e çevir, bu sorun çözülsün diyor kısaca.
Ama arkadaşlar biz burada beş verdik gördüğünüz gibi. Ama bize burada yazmadı. Burada dediği gibi integer arkadaşlar. Bu string. E, string'in içindeki değeri integer'a çevireceğiz. Çevirmek için de arkadaşlar hani C Sharp'ta yazdığımız gibi convert otuz iki değil arkadaşlar. Sadece integer yazacağız. Integer yazıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu parantezlerin içine alıyoruz gördüğünüz gibi. Şu şekilde yazıyoruz. Integer yazıyoruz. Ve bu integer'lık istediğimiz hangi string integer'a e, dönüştüreceğimizi yazıyoruz. Yani y değişkenini integer'a e, söylüyoruz. Integer'a çeviriyoruz string'den. E gördüğünüz gibi on. beş artı beş on. Bu da bitti arkadaşlar. Gelelim son konumuz e, yüzde S ifadeleri. Yani değişken arkadaşlar. E, kısa yoldan değişken oluşturma. Print yazıyorum arkadaşlar. Buraya e, ne yazalım? Bugün ben şunları aldım. Şimdi arkadaşlar ben normalde buradan virgül atıp hani burada değişkenimin ismini yazardım. Mesela yazalım. Ben bugün şunu aldım. Şunu aldım diyelim. Ve üstte arkadaşlar bir değişken alalım. Al digim say. Ya da şöyle yazalım. Kod eşittir kod arkadaşlar. Kod almış diyelim. Kod yazalım şuraya da. Değişken oluşturduğumuz. Runlayalım. Evet, nasıl yazmışız? Bugün yazalım. Bunu aldım. Kod. Ben burada arkadaşlar fazladan bir değişken oluşturdum. Bunu nasıl giderebilirim? Siliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar eğer fazladan kullanmak istemiyorsak, yeni bir değişken oluşturmak istemiyorsak şöyle yazarız. Arkadaşlar tırnaklar arasını açarım. Ben bunu şunu aldım. Aldığım yere bir yüzde işareti ve S arkadaşlar. Şöyle yazarım ve arkadaşlar bu cümlenin sonuna şu kısma parantezlerin artık bittiği yere çift tırnakların bittiği, pardon parantezleri arkadaşlar, çift tırnağın bittiği yerden sonra bir boşluk atarım. Yüzde ifadesini yazıp parantezler açarım arkadaşlar. Ve buraya arkadaşlar yüzde S'nin ifadesini yazarım. Ne aldım arkadaşlar mesela bugün? Hmm. Gömlek diyeyim bu sefer de. Şuradan çalıştıralım. Gömlek. Ben bugün şunu aldım. Gömlek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kısaca oluşturulabiliyor. Fazladan yazarsak gömlek R dedim arkadaşlar. Tekrar bir yüzde S diyeyim. Böyle yazabiliriz. Ee, peki şunu nasıl yazacağız arkadaşlar? Bir virgül atıyoruz arkadaşlar. S'nin yanına çift tırnak açıp e, gömlek ve pantolon diyelim. Pantolon artık nasıl yazılıyorsa. Ben bugün şunu aldım. Gömlek ve pantolon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde de yazılabiliyor. Bu dersimiz bu kadar da abone olup paylaşıp beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. E, iyi günler. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.